Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Bu bölümde hem güvenlik, hem takip, hem de görüşme yapmak amacıyla kullanabileceğiniz tam bir fiyat performans ürünü olarak öne çıkan Xiaomi'nin akıllı kamerasını inceliyoruz. Başlamadan önce küçük bir bilgi vermem gerekirse bu kanalda şu ana kadar tanıttığım hiçbir ürün reklam amaçlı paylaşılmamıştır. Bu bölüm bahsedeceğim Xiaomi kamerada da olduğu gibi hepsini kendi bütçem ile satın alıp kullandıktan sonra deneyimlerimi artı ve eksi yönleriyle beraber sizlerle paylaşıyorum. İncelemeye bu sefer öncelikle kutu üzerinde öne çıkarılan özellikler ile başlayıp kutu içeriği, donanım ve yazılım özellikleriyle devam edeceğiz. Kapanışı ise yine her zaman olduğu gibi ürünün artıları ve eksileriyle yapacağız. Ambalaj üzerinde öne çıkarılan özellikler her bir ürünü diğer alternatiflerinden ayıran ve bizim satın alma kararımızı vermemizde önemli derecede rol oynayan etkenler olduğundan bundan sonraki incelemelerimde bu bölümü de dahil edeceğim. Dolayısıyla hızlıca kutu ile başlarsak ön yüzünde ürünün Google ve Amazon'un asistanları ile uyumlu olduğunu görüyoruz. Ancak maalesef burada Apple'ın asistanı Siri'yi göremiyoruz. Ürünü asıl farklılaştıran özelliklerse ambalajın yanlarında belirtilmiş. Çift yönlü sesli iletişim, canlı video akışlarında dosya boyutunun küçülmesini sağlayan H.265 kodlaması, 16 kat hızlandırılmış şekilde kayıtları seyredebilme özelliği, düşük ışıkta bile renkli görüntü, 1080p görüntü ve kayıt, 360 derece panoramik görüntü, kızılötesi gece görüşü, hareket algılama özellikleri öne çıkarılmış. Arka tarafında ise kutu içeriğinde yasal anlamda bulunması gereken bilgiler yer alıyor. Burada bizi ilgilendiren asıl konu güç girişinde 5 volt 2 amperlik adaptöre ihtiyaç duymasıdır. Çünkü kutu içerisinde adaptör bulunmadığından kullanacağımız güç kaynağının minimum 10 watt olması gerekmekte. Örneğin iPhone'lar ile beraber gelen 5 wattlık adaptörleri kullanamıyoruz. Kutu içeriği ile devam edersek, bulunduğumuz dijital çağda bence artık online olarak internetten indirmemiz gerekirken boş yere kağıt israfı yaratan ve Türkçenin yer almadığı kullanım kılavuzu ve garanti belgeleri çıkıyor. Normal şartlarda ülkemizde birçok şubesi bulunan bir firmanın ürün içerisinde Türkçe kullanım kılavuzuna yer vermemesi gerçekten ilginç bir durum. Öyle ki bu ürünün bilgilerine mi.com.tr adresinden bile ulaşamadım. Umarım tüm ürün çeşitleriyle beraber eksik kalan kullanım kılavuzları bölümlerini de yakın zamanda tamamlarlar. 2 metre micro USB girişli güç kablosu, duvar veya masaya sabitleyebileceğimiz bağlantı konsolu ve 2 adet vidası, oldukça şirin bir robot görünüme sahip olan güvenlik kameramız çıkıyor. Kutu içeriğinde belirtebileceğim tek eksik güç adaptörünün çıkmaması diyebilirim. Güç olarak 10 watt gibi aslında yüksek sayılabilecek bir kaynağa ihtiyaç duyması sebebiyle Kullanacağınız adaptörü buna göre seçmeniz gerekmektedir. Kameranın fiziksel ve donanımsal özelliklerine de bakacak olursak, yaklaşık 12 cm'lik yüksekliğe, 8 cm'lik genişliğe ve 239 gram ağırlığa sahip. 110 derecelik lens ile 1080p çözünürlüğünde canlı yayın ve video kaydı yapılabiliyor. 3.9 mm'lik odak uzaklığına sahip. Lensin üzerinde kameranın aktif veya pasif olduğunu anlayabileceğiniz küçük bir LED ışığı yer alırken, alt tarafında ise en fazla 64 GB'a kadar desteklenen küçük bir micro SD kart girişi bulunmakta. 5 volt 2 amperlik güce ihtiyaç duyuyor. Unutmamanız gereken bir noktada içerisinde herhangi bir batarya olmadığı için kabloyu çektiğiniz anda kameranın kapanması. Ancak bu aşamada yüksek kapasiteli powerbanklerle de kullanılabilmesi bir avantaj. Bu girişin hemen yanında ise kamerayı sıfırlamanızı yarayan reset tuşu yer almaktadır. Kablosuz bağlantı seçeneklerinde Wi-Fi 3 ve Wi-Fi 4 jenerasyonları olan 802.11b, G ve N protokolleri destekleniyor. İlave bir bilgi vermek gerekirse yeni yeni kullanılmaya başlanan 5 GHz'lik Wi-Fi bağlantı tipi bu cihaz tarafından desteklenmiyor. Bu nedenle standart 2.4 GHz'lik bağlantı ile ilerleyebiliyorsunuz. Bu arada kameranın dış yüzeyi açık olduğundan kapalı mekanlar için daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Kurulumu ise son derece kolay. Öncelikle Google Play veya Apple Market'ten indirebileceğiniz Mi Home uygulamasına ihtiyaç duyuluyor. Android 4.4 veya iOS 9.0 üzeri işletim sistemine sahip olan bütün telefon ve tabletler tarafından da destekleniyor. Uygulamayı yükledikten sonra sağ üst köşede bulunan artı üzerinden otomatik olarak algılamasını sağlayarak direkt kameranın kurulumuna başlayabiliyor ya da yanda çıkan listeden manuel olarak kendiniz seçerek de bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Kamerayı sisteminize tanıttıktan sonra Wi-Fi bilgilerinizin de kameraya aktarılması ile telefonunuzda beliren kare kodu kameranızın lensinde taratarak kurulum işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Mi Home uygulaması üzerinden neler yapabileceğimize birlikte bakacak olursak, öncelikle ana ekrandaki menüden kamerayı uyku moduna alma, ortam sesini dinleme, video kalitesini ayarlama, ekran görüntüsü ve tam ekran moduna alma gibi işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Orta bölümde yer alan oklar üzerinden kamerayı sağa, sola veya aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz.
Alt bölümde ise kameranın kullanımını daha da fonksiyonel hale getiren diğer özellikler yer alıyor. Bunların başında bence ortadaki telefon simgesi üzerinden kameranın bulunduğu ortam ile doğrudan sesli görüşmeler yapabilmeniz geliyor. Bu aşamada ses her iki taraf için de son derece anlaşılır şekilde ulaşıyor. Yeniden oynat bölümünden kameranın yaptığı kayıtlara ulaşabiliyorsunuz. Eskiye dönük kayıtların süresi size sunulan alternatifler arasında yapacağınız seçime göre uzayıp kısalabilir. Örneğin 1080p veya 720p arası görüntü kalitesine ek olarak sürekli kayıt veya sadece hareket anındaki kayıtları izlemeyi tercih edebilirsiniz. Gözetim menüsü altında ise güvenlik amaçlı kullanımda öne çıkan hareket algılama modu devreye girerek yapacağınız nesne veya kişi hareketlerini algılama hassasiyetine ek olarak alarm zaman aralığı ayarlarınıza göre size bildirimler gönderiyor. Albüm menüsünden kaydettiğiniz resim veya video içeriklerine ulaşırken daha fazla seçeneği altından kameranın kalibrasyonu gibi diğer ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Uygulamanın sağ üst köşesinde bulunan 3 nokta üzerinden otomasyon, kamera ayarları, depolama yönetimi, genel ayarlar ve cihaz paylaşımı gibi detaylı bölümlere ulaşabiliyorsunuz. Bunların arasında yer alan cihaz paylaşma menüsünden kameraya erişimi farklı bir kullanıcıya ister yalnızca görüntüleme veya denetime izin verme gibi sınırlandırmalar koyarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer kamerayı tavana sabitlerseniz de yine kamera ayarları bölümünden görüntüyü ters çevirebiliyorsunuz. Son olarak ürünün artı ve eksilerinden de bahsetmek gerekirse, beğendiğim özellikleri 360 derece dönebilme özelliği sayesinde izlediğiniz odanın görünmeyen hiçbir noktasının bulunmaması, gece görüşü özelliği ile karanlıkta bile net bir görüntü sunması, ortamı net bir şekilde dinlemeye ek olarak uygulama üzerinden çift taraflı görüşmelere de izin vermesi, kayıtları görüntü kalitesi veya zamanlama olarak sınırlandırarak ihtiyaçlarınıza göre fazla yer kaplamayacak şekilde gerçekleştirebilmesi, eski kayıtlara son derece hızlı ve pratik bir şekilde cep telefonundan bakabilmem diyebilirim. Eksik bulduğum yönleri ise içerisinde bir batarya barındırmaması nedeniyle mutlaka kablolu bir güç bağlantısına ihtiyaç duyması, hareket algılama durumunda uyarı vermesi gibi keşke özellikle çocuklu ailelere bebek ağlaması gibi durumlarda da Uyarı verebilseydi iyi olurdu. Evet, bu sevimli kamerayı ister güvenlik amaçlı olarak iş yerinize veya evinize kurabileceğiniz gibi, isterseniz de çocuklarınızı veya aile büyüklerinizi uzaktan takip etmek için de kullanabilirsiniz. Ben yıllar önce oğlum daha bebekken eve duvarları delerek kablolar ile kurmama ve DVD oynatıcısı büyüklüğündeki kocaman kutusuna karşın sadece görüntüyü alabildiğim, ortam sesini dinleyemediğim kamerayı düşündükçe bu ürünü daha çok sevmeye başlıyor ve tavsiye ediyorum. Siz akıllı ev kategorisinde ne gibi ürünler kullanıyorsunuz? Lütfen yorum bırakmayı ve videoyu beğendiyseniz de abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.